Demet Gedik, çok teşekkür ediyoruz. Dolmabahçe'den, Vodafone Park'tan herkese mutlu günler dileyelim. Gerçekten İstanbul'da çok sıcak bir hava. Beşiktaşların bugün hem maç heyecanını hem de yeni transferlerden Dele Alli heyecanını düşündüğümüz zaman siyah beyaz taraftarlara gerçekten güzel bir günün başlangıcı olarak söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Mehmet Tekin'den rica edeyim. Belki de dünyanın en güzel konuma sahip olan statlarından birinde Vodafone Park'ta artık yavaş yavaş Beşiktaşlı taraftarlar geliyor. Henüz bir mesai saatleri devam etmesi nedeniyle çok fazla bir kalabalık yok. Ancak saat 18-19 sularından sonra burada adım atacak yer bile bulamayacağız. Aslında biz buna bu sezon itibariyle fazlasıyla alıştık. Bugün yine Dolmabahçe, Vodafone Park full kapasite olacak. 41 bin Beşiktaşlı taraftar bugün Sivasspor'la oynanacak olan maçı izleyecek. 3 hafta sonunda Beşiktaş 2 galibiyet 1 beraberlikle 7 puan aldı. Konuk Sivasspor ise 3 maçta yalnızca 2 beraberliği var. Henüz galibiyetle tanışamadı. UEFA Avrupa Ligi'nden de elendikten sonra bugün itibariyle artık Rıza Çalımbay ve öğrencileri iyi bir sonuç alarak, puan veya puanlar alarak Sivas'a bu şekilde dönmek istiyor. Beşiktaş'ta eksikler var. Atiba, Ghezzal, Josef bugün maç kadrosunda olmasını beklemiyoruz. Ghezzal sakatlığını atlattı ancak bir hastalığa yakalandı. O nedenle de bugünkü maç kadrosunda yer alması çok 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 düşük bir ihtimal. Wellington sakatlığı uzun bir süre devam etti. Yaklaşık 4 hafta boyunca. Ancak bugün artık Wellington'un yedekler arasında olma ihtimali çok kuvvetli ihtimal. Evet, bugün günlerden belki Beşiktaşlar için bir maç günü ama ikinci olarak da bugün gerçekten günlerden Dele Alli. Beşiktaş'ın yeni transferi Dele Alli'yi bugün Vodafone Park'ta binlerce futbol sever, ekranları başında da milyonlar izleyebilecek. Fiziki olarak hazır şu an Dele Alli. O nedenle Valerien Ismael tarafından bugün ilk 11'de forma şansı verilecek. Peki muhtemel 11 nasıl Beşiktaş'ta? Kalede Ersin, savunmada dörtlü Rozier, Necip, Saiss, Masuaku, orta alanda Salih, Gedson, Dele Alli, hücum hattında ise Muleka, Weghorst ve Kevin Nkoudou şeklinde olmasını bekliyoruz. Dele Alli'nin fiziki olarak hazır olduğu ve artık 90 dakika oynayabilecek durumda olduğu bilgisi var. Özellikle bu hafta başında iki antrenmanda Dele Alli gerçekten diğer arkadaşlarını hiç aratmamış fiziki açıdan. O nedenle bugün ayrı bir heyecan. Bugün Beşiktaşlı taraftarlar Vodafone Park'ta pankartlar yaptı kendisine, Dele Alli'ye. Bugün görücüye çıkacak. Ayrıca tabii ki Beşiktaşlı taraftarların Dele Alli'yi nasıl tribünlere çağıracağı da çok merak ediliyor. Biz gün boyunca hem Sivasspor'a dair hem de Beşiktaş'a dair notları Aspor ekranlarında paylaşıyor olacağız diyelim. Sözü bir kez daha Dolmabahçe'den Demet Gedik sizlere bırakalım.
Sercan Dikme'ye de aktardıkları için çok teşekkür ediyoruz ve ona da kolay gelsin diyoruz. Arkadaşlarımız gün içinde maçla ilgili detayları bizlere aktarmaya devam edecekler.